Pepee, hazır mıyız? Seçebiliriz İrem. Evet, karda kayacağımız için olabildiğince su geçirmemesi gerekiyor seçtiğimiz kıyafetlerin. Aslında hepsi de kalın duruyor. Hmm, içimize önce tulumumuzu giyelim. Hı hı, evet. Bir de üstümüze ceketimizi seçelim. Hangisini istersin? Hmm, bunu, bunu isterim. Tamam. Şöyle önümüzü de bağlayalım. Hı hı. Evet. Hmm, hangi botunu giymek istersin? Hmm, ben bu bunu giymek istiyorum. Hı, tamam. Şapkan var ama üşürsen de bu şapkayı takabiliriz. <laughs> Kulaklarım üşümeyecek. <laughs> Evet. Bir de şöyle atkımızı da yanımızda bulunduralım. Şöyle boynunu da kapatabiliriz. <laughs> Şimdi kaymaya hazırsın Pepee. Hadi gidelim. <laughs> Pepee, kayman için iki seçeneğimiz var. Bak, birini daha senden küçükler için kaymaları için yapmışlar. Bence buna oturmayalım. Bak, bu kızak tam sana göre daha rahat sığarsın ve aşağı doğru daha rahat sallanırsın. <laughs> Aa evet, tamam, mavi istiyorum ben. O zaman şöyle oturalım. Hı hı. Hazır mısın? <laughs> Hazırım. Ha. <laughs> İrem çok eğlendim. Çok eğlenceliydi. Evet, seni kaydırırken ben de eğlendim Pepee. <laughs> Bir daha kayabilir miyim? Hmm. Tamam, o kadar geldik. Bence kayabilirsin. Gel. Sıkı tutun. Ben ayarladım seni ve başlıyoruz. <laughs> Pepee kaymaktan çok keyif aldı. Siz de kaymayı seviyor musunuz? Görüşürüz. <laughs>